Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte birazcık retro bir işlem yapacağız. Eskiler çok iyi hatırlayacaktır. Gerçi yeni nesil de biraz hatırlar. Blu-ray'den filan bunlara yabancı değil. Bu elimde gördüğünüz bir D V D arkadaşlar. Eskiden V C D'nin bayağı bir çağı olmuştu. Hatta V C D olmayan ev yoktu. O zamanlar film işleri V C D'ydi. Sonra D V D çıktı, boyut büyüdü. Sonra oyunlar filan da tabii ki birazcık daha gelişmeye başladı. Sonra da arkadaşlar biliyorsunuz hep dijitale döndük. Artık bilgisayarlarımızda sadece U S B portları var. Hani birçoğunda şey yok, ne bileyim D V D ROM falan yok. Hatta benim bilgisayarlarımda da yok. Emektar bilgisayarımı getirdim. Şimdi eskilerin gözü yaşlı. Bugün sizlerle birlikte birazcık retro yapmak istedim. Bu D V D'ye bir video yazacağız. Şimdi arkadaşlar ben size aşağıda link olarak falan kullanacağım uygulamayı paylaşacağım. Onu kullanabilirsiniz. Bu uygulamanın sadece amacı D V D yazmak değil, video dönüştürme işlemi yapabiliyor. Çünkü benim lisansım var bunda. Direkt olarak içinde de bu modülü gördüğüm için ben bunu kullanacağım. Sizler istediğinizi kullanabilirsiniz. Bunu indirmek isterseniz de aşağıda açıklamalar ve yorumlarda linki olacak. İster video dönüştürün, isterseniz fotoğraf dönüştürün, isterseniz internetten video indirin, YouTube'dan vesaire hepsini destekliyor. Onlar da dönüştürmeyi destekliyor, işte video düzenlemeyi destekliyor filan bir sürü modülü var. Ben bugün sizlere diğer modüllerinden de ufak tefek bahsederim ama genelde D V D yazma üzerinde duracağım. Bu bilgisayarı getirme sebebim de bahsettiğim gibi üzerinde D V D yazıcı var. Okuyucu, yazıcı eskiden komboydu zaten bunlarda. İlk başlarda kombolar yoktu, tek okuyucular vardı. Sonra kombolar yaygınlaştı. Hatta ilk eklediğimiz şeylerden bir tanesi oydu ama sonra tabii ki işte yeni nesille birlikte bunlar önemini yitirmiş oldu. Şimdi isterseniz arkadaşlar bir göz atmaya başlayalım. Söylediğim gibi web sitesine gideceksiniz. Eğer bu uygulamayı kullanmak isterseniz oradan ücretsiz olarak indireceksiniz. Tabii ki belli modüllere erişmek için lisans istiyor. Onları artık ücretli alıyorsunuz. Sonuçta yazılım da olsa bunu yapan insanlar bir emek harcıyor. Ücretsiz vermiyorlar. Bende de ücretli versiyonu var. Hem Mac'te var hem de Windows'ta var. Ben de onları dönüştürme işlemlerinde kullanıyorum. Çünkü hızını seviyorum ve yeteneklerini seviyorum. Dönüştürmede kullanıyorum. Bugün de sizlere D V D modülünü göstereceğim. Hadi isterseniz bir göz atmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar emektar bilgisayarımda yapacağım. Haliyle on on beş senelik bilgisayar gücünü de tahmin ediyorsunuz. Bu modüller, yani bu uygulamanın modülleri çok fazla böyle sistem kasmayan modüller olduğu için işinizi fazlasıyla görecektir diye düşünüyorum. Eskiden ilk yüklediğimiz uygulamalardan bir tanesiydi bu uygulamalar. Hani M P üç yapıyoruz, film yapıyoruz falan. Filmden daha çok M P üç C D'leri yapma falan bizde çok meşhurdu. Şimdi arkadaşlar uygulamamızı çalıştırdım. Buraya tıklayarak buradan ekleyebilirsiniz. Sürükleyebilirsiniz. Şuradan dosya ekle diyerek ekleyebilirsiniz. Artık o keyfinize kalmış. Buradan indirme modüllerini kullanabilirsiniz. Şuraya U R L'yi yapıştırdığınız zaman indirmeye başlar.
Buradan indirilenleri görürsünüz. Şu dönüştürmeye de tekrar bir dönelim. Burada da dönüştürülmüş olanları görürsünüz tabii ki. Düzenleme kısmından eklediğiniz videoları vesaire kes, birleştir, kırıp, filtrele filan, yani bir nevi YouTube'a video hazırlarken nasıl böyle düzenlemeler yapıyorsanız onların hepsini buradan yapabilirsiniz. Araç kutusuna geçtiğiniz zaman arkadaşlar burada bir sürü modül var. Bakın üstte video, ses, fotoğraf diye ayrılmış. Bakın videoya geçiyoruz. Burada bir sürü modül var. Ses kaldırma, gürültü giderici, canlı yayın, akış indirici. Ben bunların bazılarını sansürleyeceğim çünkü videolarda telifsel sorunlar olabiliyor. YouTube bu tarz şeylere çok hoş bakmıyor. İşte Instagram indirici, iki D'den üç D'ye geçiş vesaire gibi. Daha önce bu uygulamadan bahsetmiştim. Hatırlayanlar vardır belki. Onun da linkini paylaşırım. Oradan da bakabilirsiniz. Sesle ilgili buradan yapabileceğiniz araçlar var. Mesela işte gürültü gidericiden bahsettik. Apple müzik dönüştürücü, iTunes dönüştürücü falan. Ben çok modül olduğu için bunu seviyorum. Burada da birçok farklı modülü var arkadaşlar. Zaten bunları göstermeye çalışacağım. Bazı yerleri söylediğim gibi sansürleyeceğim. Şimdi biz bu video kısmına giriyoruz. Bakın burada D V D yazıcı var arkadaşlar. Öncelikle buna bir göz atalım. Sonra da video dönüştürmeyi falan bakarız. Sonuçta bu video dönüştürme yazılımı ana yazılım olarak. Şimdi buna tıklıyoruz. Bakın burada ekranımız açıldı. İsterseniz sürükleyin. Bu benim düğünde mesela çekilmiş olan video. Bakın buradan bunu ekledik. Zaten kendisi de bir başlık attı buraya. Buradan özelleştiriyoruz. Şimdi neleri özelleştirirsiniz? Çekim nasıl yapıldı? on altıya dokuz mu, dörde üç mü? Artık onu siz seçeceksiniz. Yani videoyu izlediğinize göre onu da biliyorsunuz tabii ki. N T S C mi, PAL mı? Biz Avrupa'da PAL'ı kullanıyoruz ama şuradan da size bilgi veriyor. Bakın N T S C Amerika, Japonya, Kanada, Meksika filan diyor. PAL da Almanya, İngiltere filan gibi böyle Avrupa ülkeleri, işte Güney Amerika ülkeleri filan gibi buradan size bu bilgiyi de veriyor. Burada ne fark ediyor derseniz kare sayısı fark ediyor. Bazı cihazlarda kare sayısını otomatik böyle yönetme olmadığı için orada kare atlamalar olabilir. Onun önüne geçmek için eğer kesin garanti alayım kendimi derseniz Avrupa açısından PAL'ı seçebilirsiniz. Diske sığdır, yüksek kalite filan. Eğer videonun boyutu büyük değilse diske sığdırı değil de yüksek kaliteyi seçmeniz daha iyi olabilir. D V D tipinize göre bakın buradaki D V D'lerin tipleri oluyor. Bu D V D'nin tipine göre de buradan D V D'nizi seçeceksiniz. Ben şimdi bunu seçiyorum. D V D'mizi takalım. D V D'mi taktım. Kapağımı kapattım. Siz bunu isterseniz D V D'ye yazdırmak yerine mesela I S O falan yapabilirsiniz. Yani sonradan da bunları kullanmak için I S O, yine D V D klasörü şeklinde, yani benim yaptığım gibi falan yapabilirsiniz. Ben genellikle bunları I S O olarak saklıyorum arkadaşlar. Hani ileride de kullanması kolay olsun diye. Bunu yaptım. Şimdi burada yakmak yazıyor dikkat ederseniz. Eskiden hani bu burn'den geliyor. Buna basıyoruz. Burada zaten D V D'mizi falan algıladı. Bunun uyarısını veriyor bize.
Bakın şu anda işlem yapılıyor. Yani D V D'ye bu dosyamız yazılıyor, videomuz yazılıyor. Sadece video değil, fotoğrafları falan da yazdırabilirsiniz. Ben bugün sizlere video açısından gösteriyorum. Şöyle bir şey de aklınızda olsun. Şimdi böyle bir şey bulamazsanız, yani D V D yazıcılı bir bilgisayar bulamazsanız ama böyle bir şeye de ihtiyacınız varsa şey yaparsınız. U S B'den D V D ROM'lar falan var ya. Onlardan alırsınız. Onunla da işinizi görürsünüz. Biraz da şu yüzden yapmak istedim. Eski nesil zaten bunları ezbere biliyor ama yeni nesil birazcık bu işlerde böyle şey kalabiliyor. Yani amatör kalabiliyor. Çünkü hiç görmemiş çocuklar bunları. Çok da normal bir şey. Yani biz de eskiden mesela görmediğimiz şeylerde çok böyle şey kalabilir. Ben bir kere mesela hesap makinesi verdiler bana. Çok eski bir tip. Ben onu cetvel zannettim. O kadar yani düşünün. Bu tip işlerde de öyle olabiliyor. Şimdi hesap makinesi nasıl cetvel zannettin demeyin. Bayağı değişik bir şeydi. O yüzden hani çok gülmeyin derim. Şu anda bizim yapacağımız herhangi bir işlem yok. Buradaki ilerlemenin bitmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra da D V D'mizi alıp nerede kullanacaksak kullanacağız ya da saklamak için kullanıyorsak da saklayacağız. Benim sizlere önerim D V D'de saklayın ama bir de I S O'sunu alın. Onu da U S B'de falan saklayın ki garanti olsun. Çünkü genellikle düğün falan gibi böyle önemli şeyler oluyor. Tekrar düğün yapmayı göze almıyorsanız böyle şeylere önem verirsiniz. Evet arkadaşlar, geldik işlemlerin sonuna. yüzde doksan dokuzu gördük. Zaten belli bir yerden sonra bayağı hızlı ilerliyor ama D V D'ye yazmak her zaman yavaş bir işlemdi. O D V D'ye yazma kısmı biraz uzun sürüyor. Orada artık bırakıp gidebilirsiniz. Keyfinize kalmış. Başında beklemenize de gerek yok. Birazdan tamamlanır. Sonra D V D'mizi kullanmaya başlayabiliriz. Şu anda ne yapıyor derseniz kontrolünü yapıyor. Kontrol de bittikten sonra bizim işlem tamam. Gördüğünüz gibi kontrol tamamlandı. Direkt tık diye D V D ROM'umuz attı. Buradan zaten başarılı yazısını da gördük. Şimdi D V D'mizi alıp kullanabiliriz. Sorunsuz bir şekilde D V D'miz hazırlandı. Artık buraya neyse ismi onu yazacağız. Bunun şablonları falan da var arkadaşlar. Onlardan da bahsedeceğim size, göstereceğim şimdi. İlk baştan yazmayı göstermek istedim. Bunu artık kapatabiliriz. Bakın şurada şablonlar falan var. Buradan da kendinize göre böyle kapaklar falan oluşturup bunları da kullanabilirsiniz. İlk açılışta direkt olarak bunu görürsünüz. Buradan çalıştırırsınız. Bu dediğim gibi keyfinize kalmış. İstediğinizi seçersiniz ama kendisi otomatik olarak da algılayıp onları kullanabiliyor. Şöyle yapalım. D V D'mizi de görüyorsunuz burada. D V D'miz hazır. İçinde dosyalarımız da şu anda çalışır durumda. Buradan istediğimizi izleyebiliyoruz. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi D V D'miz çalışıyor arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Benim şimdi düğün D V D'm olduğu için çok ilerletmiyorum. Bu şekilde çalıştığında size göstermiş oldum. Şimdi dönüştürme kısmına gelelim. Şimdi bir tane videomuzu buraya atalım.
Bu benim drone ile çektiğim bir video arkadaşlar. Eğer dönüştürmeye ihtiyacınız olursa da buradan istediğiniz şeye dönüştürebiliyorsunuz. Bakın. Burada her türlü dönüştürme formatı var. Sizin keyfinize kalmış olarak bakın buradan cihaza göre de dönüştürme yapabilirsiniz. Sosyal medyaya göre de dönüştürme yapabilirsiniz. Böyle mesela cihazlara göre telefonda kullanacaksınız. Çünkü normalde ben bu videoyu orta seviye ve altı bir telefona atarsam donuyor. Çünkü bitrate'i çok yüksek. Ama buradan dönüştürmeyi yaparsanız da hiçbir sorun yaşamadan başka yerlerde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde mesela DivX diyelim. Kaynakla aynı olsun. Buradan dönüştür dediğiniz zaman dönüştürme işlemini donanımınızı kullanarak da, yani şöyle söyleyeyim, ekran kartını falan da kullanarak, bunda mesela şu anda Intel H D grafik var. Sizde harici bir grafik kartı varsa onu da kullanarak hızlı bir şekilde dönüştürecek. Çok fazla sistemi zaten kasmayan bir uygulama ama oldu da donanımınız varsa o donanımın hepsini kullanıyor. Yani verim anlamında tam verimli bir şekilde kullanıyorsunuz ama sisteminiz zayıfsa da çalışmaz diye düşünmeyin. Bu kaç yıllık bir bilgisayar cayır cayır çalışıyor. Bu devam ederken biz de şu araç kutusundan fotoğraflar kısmına bir göz atalım. Burada mesela dönüştürme araçları, işte fotoğraf düzenleyici, arka plan silici gibi modüller var. Mesela dönüştürme yapacaksınız. Buradan bir tane seçelim. Şöyle örnek bir tane. Şuradan mesela normal Windows'ta çalışmayan bir formatı seçelim. Biliyorsunuz iPhone'larla çektiğiniz zaman böyle format değişik geliyor. Yani Windows'ta çalıştıramıyorsunuz, görüntüleyemiyorsunuz. Onu buraya ekliyoruz. Bunu ekledik arkadaşlar. Şimdi dönüştürme formatını seçelim. JPEG olsun. Dönüştür diyelim. Birden çok da ekleyebilirsiniz. Bakın bir yandan videoyu dönüştürüyor, bir yandan bunu dönüştürüyor ve çok eski bir bilgisayarda bunları yapıyorum. Benim bu uygulamayı biraz da tercih etme sebebim hani eski bilgisayarlarda falan da güzel çalışsındı. Bakın fotoğrafı dönüştürdü bile. Videoda arka planda devam ediyor. Şu anda Windows'ta, iPhone'da çektiğimiz bu videoyu görüntüleyebiliyoruz. Çok da eski bir bilgisayar olduğu için bakın hızını da zaten görüyorsunuz. Hiçbir problem yok. Bunu artık kapatabiliriz. Şunu silelim. Kapatalım. Bu dönüştürmeyi de buradan yapıyorsunuz. Şuradan da videomuzun dönüştürmesini bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işlem tamamlandı. Dönüştürülmüş kısmına bunu attı. Buradan klasörünü açıp videomuza bakabiliriz. Videomuz sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bunu isterseniz şimdi de D V D'ye falan yazabilirsiniz. Görüyorsunuz drone ile çektiğim bir video. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bunu da artık kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte birazcık retro yaptık. D V D'ye video yazdık. Bunun yanında dönüştürme işlemlerine falan göz attık. Video, fotoğraf falan bunlara göz attık. Farklı modüllerden falan da konuştuk. Onları zaten eski bir videoda göstermiştim sizlere. Yine paylaşmaya çalışacağım. Farklı bir sorunuz varsa da aşağı yorumlara yazarsınız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.